Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci hesabımdaki star hediyelerimi açıyoruz. 100 star hediyesini. Birazcık hastayım arkadaşlar. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Buradan ilk önce şu şeyleri açıyoruz. Tıkladım yanlışlıkla. 100 star hediyesi geliyor. Oo! Oo, başıma geldi. Açıyoruz hızlı. Arkadaşlar, diğer hesabımdaki gibi. Başlar hızlı hızlı. Şöyle diğer hesabımda bana Aşk Meleği Piper çıkmıştı. Öyle seviyorum ki Aşk Meleği Piper'ı. Çok güzel kostüm. Ateş animasyonları falan. Arkadaşlar, bu arada bu videoyu sabah çekiyorum. Açtım. Akça aç Barley mi? Ha, boş ver. Bir 1000 kredi verse. Şöyle açıyoruz. Açıyoruz. Aç aç açıyoruz. Ya bir gizemli yazsa, eş çıksa destansından ne güzel olacak. Şöyle Ender Angelo iyi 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 iyi. Kredi versin. Bol bol kredi versin. Angelo'yu çıkartmak istiyorum bu video. Destansı. Aa, efsanevinin üstünü görmedi. Hop. Hoppa. Oy, gizemli. Gizemli. Niye kardeşimin hesabında da, benim ana hesabımda da, bu hesabımda da kara maskeli Edgar var. Herkesin hesabında kara maskeli Edgar olması mı gerekiyor? Bir de şu 100 star hediyesinden çıkmıştı kardeşime de. Ama arkadaşlar bana kara maskeli Edgar'ı bedavaya verdi Supercell. <laughs> Beleş. Beleş beleş. Bir koyu da beleş. İşte dog. Ama bende daha dog yok ya. Ha, vardı vardı. Gizemliden çıkmıştı. Haydi. Gizemlileri. Ya abi ya abi ya abi. Ha. A. Ya hayır.
Hadi ya. Şöyle kullandığım karakterlere bir oy gizemli gizemli gizemli. Öf, 500 altın iyi. İyi, çok iyi. Hemen şöyle açıyoruz. Aç, aç, aç. Arkadaşlar geçmiyor. Geçmiyor arkadaşlar. Geçmiyor dedik destansı. Ah. Ah. Gerçekten çok az. Hemen şöyle açıyoruz. Buradan Ender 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 ya bir Ender'den başka bir şey vermeyecek misin ya sen? Şöyle tıkla tıkla tıkla. Hop. Bilek. Hop. Bilek. Hop. Yani insan bir süper ender verir. Arkadaşlar ben diğer videoda taktiği yanına bulmuştum. Bu yüzden yana basıyorum. Belki bunda da soldadır. Yok, solda değil. Solda kesin. Tamam, ikisine basayım. Destansı. Bak bak tıkladım tıkladım. Destansı. Pıt. Efsanevi. Tıt tıt. Sarmıyor ya. Hiç sarmıyor. Sarmıyor ki. Hiç sarmıyor. Hiç sarmıyor ya. Destansı. Ha şöyle heyecanlandır bizi ya. Efsane falan ver. Efsanevi. Gizemli. Oğlum çok fazla gizemli çıktı. Aşırı fazla gizemli çıktı. Destansı hadi. Hadi bakayım. Ender. Kötü bakayım. Ya öf. Hiç çıkmıyor ki gizemli. Ah be. Abi bu hesabım şanssız. Bu hesabım gerçekten çok şanssız. Bu hesabım gerçekten çok şanssız. Çok çok şanssız. Bu hesapta şans diye bir şey yok. Bu hesapta nasip diye bir şey de yoktur. Şans diye bir şey de yoktur. Bir karakter verir. Bir bari efsanevi kostümü verir yani ya. Bu kadar da olmasın.
Hadi bak, seriye bağladım. Seriye bağladım. İki kere kredi verdi ya. Bir efsanevi yazsa, bir kredi verse. Hadi kredi. Abi sürekli rozet veriyor. Herhalde benim diğer hesabımda rozetler fazla olduğu için. Karakter yükseltmem için malzemeler veriyor bana. Malzemeler. Malzeme. Malzeme. Malzeme ne ya? Hadi açıl. Oha, bitti. Ne çabuk bitti. Neyse arkadaşlar, daha gelişeceğiz. Daha durun durun, daha gelişeceğiz. Bitmedi daha, bitmedi. 5 star hediyesi arda var. Biz şu anda 107. 107 tane star hediyesi açmış olacağız. Ha, 100. 107 değil de 110, aynen 110. Yüklenmiyor. 107 tane star hediyesi. Yani ne 107'si ya? 110 tane star hediyesi açmış olacağız. Evet, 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 evet. Açıyoruz. Şöyle. Hop. Angela'ya da gelsin yarsın yağmurlar. Oo! Yeni sezon. Ben bu karakteri, ben bunu vallahi eşe biriktireceğim ya. Gerçekten ama Lady ile doğru geliştirdiğime çok çok pişmanım. Ve şu anda bu Brawl Pass'ten eş için elmas toplayabilir miyim? Of, 30. Yok, 40 yılda bir elmas veriyor zaten. Neyse. Arkadaşlar, bu videonun da burası sonuna gelin. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.